Harran Üniversitesi Hastanesi Göz Hastalıkları Anabilim Başkanı Profesör Doktor Ali Şimşek, şeker hastalığının göz sağlığına da zarar verdiği konusunda uyarılarda bulundu.
Diyabet hastalığı görme kaybı, çift görme ve kalıcı görme kaybı yapabilecek geniş bir yelpazede gözde problem yaratan bir hastalık.
Profesör Doktor Şimşek, gelip geçici görme bozukluklarının kan şekerindeki dalgalanmalara bağlı olduğunu belirterek, gözün kırıcılığındaki bu değişikliklerin kişinin gözlük numarasında değişikliğe yansıdığını ifade etti.
Geçici görme kayıpları en sık şekerde, kan şekeri dengesizliğinden dolayı yüksek kan şekeri veya düşük kan şekerine bağlı hastada geçici görme kayıpları olabilir. Biz biliyoruz ki diyabet hastalığı gözde en çok gözün arka kısmında, özellikle görme merkezi olduğu retinayı etkiler. 15 yıllık bir diyabet hastasının maalesef %75'inde gözün arkasında problem tespit ediyoruz. Yani 4 hastadan 3'ünde diyabetik retinopati tespit ediliyor. Unutulmamalıdır ki şeker hastalığı düzenli bir tedavi, iyi bir takiple hastalığın oluşacak hasarı ciddi anlamda azaltıyoruz. Göz vücudun bir aynasıdır. Asla yalan söylemez. Şeker hastalığının tedavisinde en önemli basamaklardan bir tanesi hastanın düzenli tedavisine dikkat etmesi, düzenli bir egzersiz ve nasıl ki göz hekimiyle beraber dahiliye ve endokrin hekimiyle beraber iyi bir şekilde hastanın takip edilmesi gerekiyor. Diyet ve tedavidir.